Sevgili Yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar sıfır dört Mayıs ve on Mayıs iki bin yirmi tarihleri arasında gökyüzünde bizleri neler bekliyor? Haftaya muhteşem bir enerjiyle başlıyoruz. Özellikle pazartesi günü gökyüzünde Merkür ve e, Güneş'in muhteşem bir buluşması var. Pazartesi akşamı saat gece yarısından sonra özellikle saat on iki ile sıfır dört saatleri arasında elinize bir kağıt kalem almanızı tavsiye ediyorum. Geleceğe yönelik planlarınızı, isteklerinizi, hayallerinizi bu kağıda dökmenizi sizlerden rica ediyorum. Ee, hem kağıda dökün, hem sevdiğiniz dostlarınızla iletişim halinde e, konuşabilirsiniz ya da telefonlarınıza not alabilirsiniz. Nerede olmak istiyorsunuz? Çünkü sizin on birinci evinize denk düşüyor bu e, buluşma. Özellikle on birinci ev toplumda tanınma evidir. Yani toplumda nasıl bir e, rol sergilemek istiyorsun ya da kendini nerede görmek istiyorsun? Girdiğin ortamlarda, davetlerde, toplumda e, ne tarz insanlarla bir arada olmak istiyorsun? Ya da aklında, e, hayallerinde neler var? Bunların hepsini lütfen bir kağıt kaleme dökebilirsin. İstersen bunu gömebilirsin, istersen bunu saklayabilirsin. Yani hayatında neler olmuş takip etmek istiyorsan bunu saklayabilirsin de ama e, bunu gömebilirsin de bir toprağa ya da bir ağaç dibine gömebilirsin de. Çünkü e, bir toprak elementinde buluşuyor e, bu buluşma. E, hemen ertesi gün Salı günü Güney ve Kuzey Ay düğümleri yer değiştiriyor. İkizler ve Yay aksına geçiş yapıyor. Yaklaşık altı Kasım iki bin on sekizden bu yana Kuzey Ay düğümü siz yengeç burçlarının e, evinden geçiş yapıyordu. Özellikle bu süreç içerisinde hayatınızda bir takım kadersel döngüler ya da olaylar olmuş olabilir. Yani kim, kimi yengeç burçları evlenmiş olabilir, kimileri çocuk yapmış olabilir, kimileri hayatında e, evle alakalı bir takım değişiklikler yapmış olabilir ya da ebeveynleriyle olan ilişkilerindeki sorunları gidermiş olabilir. Fakat şu an özellikle Güney ve Kuzey Ay düğümleri on sekiz Ocak iki bin yirmi iki tarihine kadar e, İkizler ve Yay aksında olacak. Kuzey Ay düğümü İkizler'de, yani sizlerin on ikinci evine denk düşüyor. E, özellikle size diyor ki bir ben var, benden içeri derler ya, gerçekten içindeki seni keşfetmen gereken bir dönem olduğunda söyleyebilirim. Artık biraz ruh bahçene dönmen lazım. Oradaki kişi ne istiyor? Onu duyman lazım. Onunla alakalı bir iletişim kurman lazım. Belki bu süreler içerisinde kötü alışkanlıklarını bırakman gerekiyor. Yani sigara, alkol ya da kötü alışkanlığın ne varsa bunları hayatından çıkartman lazım. Ama bunu sadece bir madde olarak da düşünmeyelim. Yani Kötü bir arkadaşın vardır, kötü bir ilişkin varsın, vardır. Bunları terk etmen lazım ve hayatında yeni bir süreç açman lazım. Sen ne istiyorsun? Sevgili yengeç burçları, işte ben ne istiyorum dediğiniz bir süreç başlıyor. Bu süreci iyi değerlendirmemiz lazım. Şimdi sıfır yedi Mayıs iki bin yirmi tarihinde e, Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu sizin beşinci evinize denk düşüyor. beşinci ev ikili ilişkiler, e, ikili ilişkiler, flört ve çocuklarla bağlantılı bir evdir ve hayattan keyif aldığımız noktaları da anlatır. Özellikle bu süreç içerisinde közlenmiş bir ilişkiniz varsa, yani yirmi sekiz Ekim iki bin on dokuz tarihinden bu yana hayatınızda bir gel bir git yapan bir ilişkiniz varsa ya da geçmişten közlenmiş bir ilişkiniz varsa arkadaşlar, işte bu közlenmiş ilişkiler tekrar e, devreye girebilir ya da kapınızı çalabilir. Bu süreç içerisinde bekar bir yengeç burcuysanız hayatınıza yeni bir kişilik gelebilir. Bu önümüzdeki on beş günü bir takip edelim. Bakalım kimler geliyor, kimlerle tanışıyorsunuz, kimlerle sohbetler ediyorsunuz. Bunları bir takip etmemiz gerekiyor. Ve bir yandan evli bir yengeç burcuysanız çocuklarla vakit geçirmek, eğlenceli bir takım aktiviteler yapmak sizin için oldukça keyifli olacağını söyleyebilirim. Hafta sonuna doğru Satürn Retrosu var. Sizlerin sekizinci evinde gerçekleşecek bu Satürn Retrosu. Burası krizler evidir. Ayrıca başkalarından gelen kaynaklarımızı anlatır. Maddiyatla alakalı bir takım olayları anlatır ama sizin paranızı değil, daha çok eşinizin parasını, ortağınızın ya da çalıştığınız kişilerin parasını, borç, miras, kredi ödemelerimizi anlatır. Şimdi e, önümüzdeki dört aylık süreçte benim sizlere, sizlere bir tavsiyem var. Kredi çekmek istiyorsanız ya da herhangi bir ev almak istiyorsanız biraz bunu ağaç, e, yavaştan almanız gerektiği konusunda tavsiye ederim. Ya da işte mahkemeyle ilgili bir takım olaylarınız varsa, bir davanız varsa ya da beklediğiniz bir takım e, paralar varsa bunlarla alakalı da birazcık böyle ağırdan alma, bazı şeyleri gözden geçirme, nerelerde hatalar yapıyoruz, nerelerde bir takım e, bazı şeyleri toparlamamız gerekiyor. Bunları göz önünde bulundurmamız gerektiği konusunda bizlere uyarı veriyor. Mutlu, sağlıklı, güzel haftalar dilerim. Hepinizi çok seviyorum sevgili yengeç burçları. İyi ki varsınız. Sizlerin sayesinde muhteşem aile, yuvalar ve sevginin ve sezgilerin ne, ne olduğunu hissettik. İyi ki varsınız. Mutlu haftalar diliyorum.